Spor dünyasında üzerinden seneler de geçse tekrar tekrar izlenen bazı anlar vardır. Bu videoda sizler için spor tarihinde milyonda bir kez gerçekleşen ve tekrarı olmayan bazı anları derledik. Bu adam topu sahaya indirmeye çalışıyor fakat tam da o anda tarihi bizzat kendisi yazıyor. Topla beraber sahaya indiğinde saha tarafından pek de hoş karşılanmıyor. Ya da en azından olabilecek en az hasarla indiğine şükretmeli. Bu bıçak fırlatma duvarının kendine özel bir koruma kalkanı var gibi görünüyor. Genç adam bıçağı fırlattığında bıçak hızla ona geri dönüyor. Neyse ki tam vaktinde yakalamayı başarabiliyor. Futbol müsabakası çok kötü ilerliyor olmalı ki yakındaki kuleler birden gizlenmeye karar veriyorlar. Öyle ki tamamen kaybolmaları birkaç saniye sürüyor. Tıpkı maaşımın kısacık bir sürede eriyip kaybolması gibi. Kimse bu boksçuya dövüşünün bir yarışmacıyla olduğunu söylememiş herhalde. Öyle bir dövüşüyor ki bu dövüşten bir ekran yıldızı çıkarması an meselesi. Performansı gayet iyi giderken tek hamlede rakibini indirdi. Kanada'daki Gokey müsabakasında bir yarışmacı rakibini farklı bir yoldan yenmeye karar vermiş olmalı ki aniden yarışmacılar arasında büyük bir tartışma çıkıyor. Ancak işin garibi bu kavga sadece o iki oyuncu arasında kalmıyor ve her iki takımın oyuncuları birbirleriyle kavgaya başlıyor. Şüphesiz bu özverili davranış tamamen faydasız bir hareketti. Bazen iş hayatında her şeyi kendimiz yapmaya kalkarız ve asıl yapmamız gereken şeyleri ihmal ederiz. Bu videoda olan da onun gibi bir şey. Araba yarışındaki bu araba aniden yolundan çıkıyor ve garip hareketler yapıyor. Bütün bunların hiçbir kazaya veya olumsuzluğa sebebiyet vermemiş olması mucize gibi bir şey. Ayrıca yarıştan çıkma tarzı da çok farklı ve birçok yorumcuya göre kendisini bilgisayar oyununda sanmış bile olabilir. Mavi kıyafetli dövüşçü tam zaferini kutlamaya hazırlanıyordu ki rakibi bu zor durumu kendi lehine çevirmeyi başardı. Wingonsvin'in ne yaptığını hatırlıyor musunuz? Onun hayali sonunda gerçekleşmiş gibi görünüyor. Bu oyuncu çok kötü bir yerden vurdu. Fakat diğer oyuncu kaleyi korumak için çok fazla fedakarlık yapmıştı. Araba yarışlarında her türlü kaza ihtimali göz önünde bulundurulur. Ancak bazı olumsuz ihtimalleri hesaba katamamışlar. Yaşanan ilk kaza sonucu tam 16 yarış arabasının karıştığı ve 11 aracın tamamen pert olduğu bir zincirleme kaza meydana gelmiş.
Bu güreşçi günün geri kalanını utanç içinde geçirecek gibi görünüyordu. Fakat şansa bakın ki büyük annesi olaya müdahale etti. Norveç'te oynanan bir futbol müsabakası hiç akla gelmeyecek bazı olumsuzluklara sebebiyet verdi. Elektrik direğine verdikleri zarar sonucu mahallenin elektrik tesisatı komple zarar gördü. Oyuncular da teknik direktörlerini olanları görmesi için çağırdı. Bu takımın biraz enteresan bir kalecisi var. Topu ne olursa olsun kaleden uzak tutmayı başarıyor ve bunu çok garip bir şekilde yapıyor. Ancak sanıyoruz ki bu müsabakadan sonra iyi bir tedavi görmesi gerekecek. Çünkü topu alıp sahanın dışına kaçıyor ve geride kalanlar da peşinden gidiyor. Bu motosiklet binicisi çok garip bir şekilde düşüyor ve pistin dışına çıkıyor. Günün sonunda ona ne olduğunu bilen var mıdır acaba? Futbol müsabakasında oyuncular kar yağışı sebebiyle çok kötü bir performans sergiliyorlar. O kadar ki topu bomboş kaleye yollamayı bile başaramıyorlar. Ta ki bu oyuncu gelip de topu kaleye gönderene kadar. Karlar sebebiyle top kale çizgisini aşamadan duruyor.